Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni videoyla karşınızdayım. Şu an e, Konya gezimize devam ediyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz e, meşhur Konya'nın Zafer Caddesi. E, ve şu anda önümde de daha önceki videolarda, daha önceki videolarımdan izlediğiniz gibi dünyanın en büyük kavşağı var. Yani döner adası var. Ve e, adanın üzerinde de, kavşağın üzerinde de e, park var. Park var. Ve aynı zamanda e, geçen videoda çekmiş olduğum Alaaddin Camii var. Ve Alaaddin Parkı olarak geçiyor tabii aynı zamanda. Evet, e, size burayı göstereyim. Şöyle bir etrafı çekelim. Burada Konya, acaba Konyaspor'un binası mı onu da bilmiyorum. Konyaspor'un otobüsü var tam arkamda. Şimdi hep beraber şöyle bir gezelim bakalım. Evet, etraf gayet güzel. Burada e, kahve çay içebileceğiniz e, bir yer var. Bilmiyorum belediyeye mi ait. Ama çoğu belediye ait olduğu söyleniyor. Şöyle güzel süs havuzları var. Ya, e, yan taraflarına bank yapmışlar oturmak için. Gayet güzel yerler. Gayet ferah güzel yerler. Konya'da çok park olduğu söyleniyor. Bu da e, tabii çok güzel bir şey Konyalılar için. Bakalım bu caddeyi ben de merak ettim. Şimdi bu cadde e, şu anda sol tarafından trafik akıyor. Ama ileride ikiye bölünüyor galiba. Bir yürüyüş alanı var, bir de cadde var sanırım. Tam olarak bilemeyeceğim ama bakalım gez, gezerken göreceğiz. Evet, bayağı bir şey kalabalık cadde burası da. Yani iş merkezlerinin olduğu, e, avukatlık bürolarının olduğu, psikologların olduğu, e, genelde iş alanlarının olduğu e, yerler. Burada burada yine şöyle bir anıt var. Evet, Selçuklardan kalma bir anıt. Selçuklu herhalde simgeliyor, temsil ediyor. Evet. Şöyle devam edelim bakalım gezimize. Süs havuzları çok var burada. Yine sol tarafında bir tane daha var şöyle süs havuzu.
Evet arkadaşlar, daha önceki videolarımda dediğim gibi e, Konya Selçuklu'yla e, Osmanlı'ya e, başkentlik etmiş ve e, birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir yer. Onun için e, Konya'da aynı zamanda e, Selçuklu eserlerini görmek de mümkün. Dediğim gibi yani e, Osmanlı'yla Selçuklu'nun karışımı bir şehir. O bakımdan kültürel açıdan gayet e, zengin bir şehir. Şöyle devam edelim. Burada e, sağ tarafında Kızılay var. Vatandaşlardan e, kan vermeleri için talepte bulunuyorlar. Bu arada ben her sene düzenli olarak kan veriyorum Kızılay'a. Yani onun üzerinde şu ana kadar vermişimdir. İlçe Sağlık Müdürlüğü'ymüş sağ tarafta. Şu taraf. Evet. Burada Kızılay'ın personellerini görüyorsunuz. Etrafta vatandaşlarla e, kan vermeleri için biraz talepte bulunuyorlar. Bu e, caddenin sonu anıta çıkması lazım. Yani Atatürk anıtına çıkıyor sanırım. Çünkü önceki tur gezimizde buradan geçmiştik. Ve tabii e, yani panoramik bir gezi olduğu için yani e, pek öyle durup gezecek fırsat, imkan olmadı. Evet arkadaşlar, Millet Bahçesi'ne geldik. Daha önce dediğim gibi işte burası Konya'nın eski stadyumuymuş. E, burası yıkılıyor. Daha sonra buraya belediye Millet Bahçesi yapıyor. Gayet güzel bir alan, geniş bir alan, yeşillik. Şu arkamda görmüş olduğunuz camlı kubbeli yer, e, orası kütüphaneymiş öğrendiğim kadarıyla. Şu e, ilerideki binalarda birisi işte burada çalışan personellere ait e, bir yermiş. Diğer tarafta yine özel işletme, e, kafeterya, restoran gibi bir yermiş. E, şöyle yine şurada bir mermerden yapılmış bir çadırvan var, öyle söyleyeyim. Havuzlu falan, gayet güzel gözüküyor. Onu da size çekeyim. Orayı tam olarak sormadım ne olduğunu ama herhalde öyle bir şeydir. Onun dışında arkamda yapılan işte yeni yapılan cami var. Şu an yapım aşamasında. Ve şu arkamda görmüş olduğunuzda diğer tarafta da çocuk parkı var. Doğal ahşaptan yapılmış çocuk oyun alanları falan. Gayet güzel olmuş.
Evet. Bakın görmüş olduğunuz su havuzları filan. Şöyle size göstereyim. Gayet güzel duruyor. Bu arada park gayet temiz, güzel bakılıyor. Çimler sulanıyor herhalde düzenli olaraktan. E, parkın e, görevlileri devamlı herhalde yedi yirmi dört çalışıyor. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu sonlandıracağım. Şöyle tekrardan bir camiye doğru döneyim. Evet, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.